Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Savaşçı dizisinin çok güzel başrol kahramanı olan Erkan Meriç'ten yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Erkan Meriç'ten çok güzel kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için çok özel kareleri birlikte sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yepyeni kareleri umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Ve Erkan Meriç'ten yepyeni kareler görmek istiyorsanız lütfen benim kanalıma abone olun ve takipte kalırsanız ben de yepyeni videolar üretmeye devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu izlediniz ve beğendiniz.